Evet, şimdi hemen oyuna başlıyoruz.
Hı. Bugün biz savaş oyunu oynayacağız.
Şuradan başlayalım. Evet, söylemiştik. Şuradan başlıyoruz hemen.
Hı.
Savunma yapmamız lazım.
Onlar taşlar topluyor.
Bu ne? Ha, evet, bu onu bak hızlandırıyor, gördün mü?
Hı.
Burada düşmanlarımız var, onları saldır. Onlar bize saldıracak, biz de onları koruyacağız. Aa, pusuk, aha basıyor, hemen bize saldırıyorlar. Geri çekil, geri çekil. Onlar saldırmadan geri çekilelim. Bir sürü paramız oldu. Okçu çağıralım mı?
Hı hı.
Okçuları çağıralım bak. Bizim okçularımız bunları vursun.
Hı hı.
Hadi. Evet, öldürdük herhalde. Bak canları az kaldı. Öldüler.
Hı hı.
Şimdi tekrardan. Bu sefer biz savunma yapıp birazdan biz saldıracağız.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Bak hemen asker çağıralım. Bekle, hemen altın şey olsun. Altınlarımız biriksin.
Hı hı.
Asker çağıralım.
Hı hı. Asker çağırdı.
Şuradan bir tane. Kimse geliyor mu? Gelmiyor. Gelirse bana söyle, tamam mı?
Hı.
Bir tane askerimiz geldi. Bir tane daha okçu çağıralım. Geliyorlar. Eyvah. Geri çekilelim. Biz bunları öldürürüz ya. Bir tane de okçu çağırdım. Kuleye vuruyorlar hep.
Hı hı. Hepsini öldürdük. <laughs>
Tamam, öldüler. Şimdi tekrar. Tekrar savun. Aa, geliyorlar. Hemen saldırıp bunları almamız lazım. Bak şimdi biz saldırıyoruz.
Geri çekil.
Hayır hayır, geri çekilme yok. Saldırıyoruz. Evet bak öldürdük. Şimdi geri çekilelim. Kimse gelmiyor. Tamam.
Durduk.
Şimdi bunlar çalışsın biraz. Bize para getirsinler. Geliyorlar. Geri yapalım. Okçular bunları halleder ya.
Hı hı. Bir tane zombi çağırdı.
İki tane okçu çağırdım.
Okçu.
Evet, canları az, hemen saldıralım. Kuleye zarar versinler istemiyorum. Evet, öldürdük. Güzel.
Hı hı.
Kimse geliyor mu? Gelmiyor. Güzel.
Hani onların kulesi?
Onların kulesi yok. Onlar bize saldırıyor. Bu bölüm böyle. Bak geliyorlar yine. Geri çekelim hemen.
Okçu gelirse çok güzel olur. Evet, bir tane okçu çağırdık. Evet, şimdi saldıralım yoksa
Hatta bu 3 tane.
olmaz yani.
Hı hı. Çağırdı. Okçular çabuk yapın bu iş.
Kulemizi yıkmadan savunmamız lazım.
Hı hı, çünkü biz bir sürüyüz.
Bak geri kaçıyorlar. Saldırın saldırın. Ha, kazandık. Çak.
Hı hı.
Bu bölümü kazandık. Devam.
Şimdi
Şimdi ikinci bölümü yapacağız.
hı hı.
Şimdi biraz yükseltme gücümüz var.
Hı hı.
Hangisini yükseltelim? Bir tane bunu yükseltelim. Bir tane bu okçuları yükseltelim. Evet, devam ediyoruz. Tekrar oynayalım.
Hı hı. Bu sefer de hı hı.
Evet, şimdi burada heykeli yıkmaya çalışacağız. Görüyor musun? Bak bunlar burada. Bu heykeli yıkacağız. Tamam, tamam, tamam.
Bunlar neden böyle kılıçlı? Yani diyorum.
Dur, dur, dur. Hayır, hayır, ondan değil.
Bir tane okçu çağır.
Okçu değil. Ben şu ama okçu çağırmamız lazım.
Hı hı. Ona bas diyor.
Okçumuz geliyor.
Okçumuz gel. Bir tane okçu geldi. Neyse.
Evet, dokun. Ha, biz bunu yönlendireceğiz.
Hı hı.
Anladım. Ha, şöyle çekip okçunun kafasına bak. Tam kafadan. Gördün mü?
Hı.
Evet, bunu öldürdüm. Şimdi bunu bırak diyor. Tamam, bıraktım. Bir tane bundan çağıralım. Bize niye izin vermiyor? Evet, bir tane daha madenci çağırdım. Hatta iki tane çağıralım.
Hı hı.
Bak bunların madencileri de burada. Biz burayı yıkmamız lazım.
Hı hı.
Evet. Bir tane daha okçu çağırıyorum.
Hı. Bir tane de kılıçlı.
Paramız altın yok. Altın toplayalım gelsin. Bak bunların kılıçları gördün mü? Burada bekliyorlar.
Hı hı.
Biz de bir tane çağırmamız lazım.
Neden? Bak. Bak. Neden onların kılıçlı?
Bilmiyorum, onların öyle.
Onlar da mı kırmızı yok?
Bir tane madenci çağıracağım.
Ondan.
Bir tane
Bir tane de şey çağır.
okçu mu?
Hı hı, okçu.
Çağır. Çağırdım. Çağırmadın. Çağırsana.
Çağırmadım.
Evet, bas. Aferin. Bakayım geliyorlar mı? Yok, gelmiyorlar. Biz saldıracağız bu sefer. Biraz asker toplayalım.
Bir tane okçu geldi.
Evet, biraz asker toplayalım.
Hatta bir tane daha. Bu sefer biz basıyoruz.
Bekle. Para yok. Bir tane bundan çağıralım. Hı.
Hı.
Tamam, şimdi birazdan. Sen de okçu çağır.
Hı hı.
Evet.
Bir tane daha okçu çağırıyorum. Onlar çok biriktirmiş. Ama biz okçularla alacağız onları, değil mi?
Hı hı. Biz çok şuna bak.
Evet, bizim okçularımız çok güçlü.
Hı hı.
Tamam, iki tane de böyle baltası olan adamı çağırdım. Şimdi değil, şimdi değil, bekle. Oo, bunlar da kalabalık.
Bir tane de ben örgün şey çağırdım, geri gitti.
Evet, onlar da çok kalabalık. Enes.
Hı hı. Oo.
Bak görüyor musun? Dikkat etmemiz lazım.
Hı hı. Şuna bak, çoklar. Bir tane de şundan çağıralım.
Bekle bekle. İşte maden biriksin. Hemen saldırmayı düşünüyorum. Ne diyorsun?
Hı hı. Hemen saldır.
Bir tane daha okçu gelsin, saldıralım.
Hı hı. Bir tane de bundan gelsin.
Heh, çağır okçu çağır.
Okçu gelsin.
Tamam, aferin. Bekle. Bir tane madenci çağırıp hemen, evet. Şimdi basıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Dur, okçumuz gelsin. Geliyor.
Bas.
Geldi. Evet, saldırıyoruz. Hadi bakayım.
Onlar çok, şuna bak.
O kılıçlarına bak. Bak bizim okçularımız buradan onların hepsini öldürecek. Oo, çok güçlüler.
Baksana hepsini öldürüyoruz.
Bizim adamlarımızı öldürdüler ama okçular onları öldürecek. Bak görüyor musun? Okçulara bir şey yapamıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hepsi ölüyor, şuna bak.
Evet, böyle böyle.
Ama biz biraz öldürdük. Onlar da çok kişiyi öldür. Öldür öldür.
Görüyor musun? Hiçbir şey yapamıyorlar okçular.
Hı hı.
Çünkü onların okları yok.
Hı hı. Çok komik görünüyor.
Bizim hiç askerimiz yok. Baltalı askerimiz. O yüzden 4 tane çağırdım.
Bir tane de şey çağıralım.
Dur, maden biriksin. Görüyor musun? Tek başlarına yetiyorlar.
Bir tane de bundan çağıralım.
Bak okları gönderiyorlar.
Bir de bundan çağıralım.
Geri çekiliyorlar. Saldır saldır saldır. Evet, şimdi orayı yıkacağız. Bak onların da okçuları geldi.
Hı hı.
Bizim bunlar nerede lan? Koşun. Koş koş koş. Oo, bir adamımızı kaybettik. Bekle Enes. Şunlardan çağırmamız lazım.
Bir önce okçu gelsin.
Geri çekilelim. <laughs> Geri çekilelim. Şimdi. Saldırın.
Okçuya bakalım. Okçu geldi biraz.
Gördün mü?
Biraz okçu geldi.
Onların okçuları gittiler.
Bak bak bak, saldırın saldırın. Saldırın.
Karnından böyle vuruyoruz. Bayılıyor, oturuyor.
Evet. Düşman takviye çağırmış.
Hı hı.
Bak asker çağırdı düşman.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz orayı yıkacağız.
Hı hı.
Hadi.
Ama biz askerleri de öldürebiliriz.
Evet kazandık. Bak yıktık.
Hı hı.
Gördün mü?
Hı hı. Ve başardık.
Devam.
Çak.
Çak. Tamam devam edelim.
Ne çalıyorsun beyli?
Böyle geçsin.
Abi neden çağırıyor bu bizi?
Hı.
Neden çağırıyor ki?
Şimdi yükseltelim. Okçuları yükseltelim.
Hı hı.
Okçular önemli. Bir de bunu yükseltelim. Evet bak bunlar altın oldu.
Güzel.
Devam edelim. Oyna. Bu son oyunumuz.
Hı hı.
Burayı yıkmaya çalışacağız ama bak çok güçlü. O yüzden dikkat edelim. İki tane okçu çağırdım. Bir tane okçu, bir tane madenci çağırdım.
Bir tane de şundan çağıralım.
Bak madenleri görüyor musun? Altın yaptık, yükselttik ya. Tamam maden biriksin çağıralım. Bak askerlerini görüyor musun? Ne kadar güçlü.
Bir tane de şundan çağır.
Tamam bekle şimdi değil bekle. Bak okçu burada. Bekle Enes. Enes bekle. Şöyle bir tane ok atalım mı oraya?
Hı hı.
Gitmiyor.
Gitti.
Gitmedi. Gitmez ki. Saldırsak ne olur? Okçuya bir şey yapar mı?
Hı hı. Boş.
Oo geri gel geri. <laughs>
Hı
Geliyor ya, boşu boşuna çağırdık. Ya. Niye çağırdık ki? <laughs> Geldi şimdi vuracak. Hah, askerler yetiştiler. Vurun şunu. O adam çok güçlü. Evet vurun, öldürdünüz.
hı.
Bak kaçıyor. Saldırın. Tamam tamam. Bir tane okçu çağıralım.
Onları
Bir tane daha bundan. Bak bak bu da saldırıyor. Niye saldırıyorlar?
bir tane de şundan çağıralım.
Bekle. Bekle hemen saldıralım. Tamam aferin. Hemen saldırıp. Ha tam saldırmıyormuş. Geri gel. Biraz asker biriktirmemiz lazım.
Hı hı. Abi kalenin tipine bak.
<laughs>
Onların aynısı.
Okçularımızın birikmesi lazım. Ha gelmişler. Saldırın.
Görüyor musun? O çok güçlü bunlar.
Hı hı. Hı hı, çok güçlü.
Bunlar cidden güçlü yani.
Hı hı, güçlü yani.
Evet öldü, güzel. Güzel, son bir kaldı.
Hı hı.
Of, öldürdü onu da. Bir tane daha geldi Enes, bunlar çok güçlü. Bir tane bundan. İki tane bundan. Adam ölmüyor. Oha. Sonunda. Tam durun durun, saldırmayalım. Geri dön. Tam saldırın. Ölmüyor ya. Tamam öldü. Öldü, gerçek gerçek. Tamam saldır. Bunu da öldürelim. Hiç durmasın.
Abi neden hepsini çağırıyorsun?
Ama Enes bunları erken öldürmezsek bunlar bizi mahveder. Tamam geri gelin. Bak geri kaçtı hemen.
Gel gel.
Tek kaldı ya.
<laughs> Abi
Efendim.
o geri kaçtı ve bize döndü.
Evet.
Bak.
Burada bekliyor.
Hı. Biz de bekliyoruz.
Beklesin.
Şuna bak, biz de durmuşuz. Bir tane de şundan yapalım.
Bekle bekle, şundan çağırmamız lazım. Bekle. Hı, tamam.
Bir tane de şundan.
Madenci gelsin, şey söyle.
Ne?
Okçu çağır. Okçu önemli. Bekle şimdi değil. Hayır.
Bundan çağıralım bir tane.
Keşke bekleseydim. Tam çağırdım. Bunları saldırsak birikmesin. Onlar çok güçlü. Bence direkt saldıralım.
Bir tane okçu çağırdın.
Tamam, direkt saldırıyorum.
Saldıralım mı?
Evet. Bekle bekle. Bak geri kaçtılar, gördün mü? Bekle Enes. Saldırıyoruz. O okçuları varmış. Çok güçlü hem de. Okları bak hemen öldürüyor. Koş koş. Geri kaç. Savunma yap. İşte geliyorlar. Bittik. Saldırın.
Saldırın saldırın.
Bunlar çok güçlü.
Hı hı.
Biz bunları nasıl yeneceğiz?
Belki onlar yenebilir. Tam bir tane daha gelsin.
Geri çekilelim. Çok güçlüler. Gerçekten.
Onlar da bizim peşimizde takıldı şimdi. Olamaz, biri bizim kalemizi yıkıyor.
Evet, saldırmamız lazım. Bir sürü asker çağırdım da. Evet öldüler, tamam.
Hı hı.
Ama bize çok hasar verdiler. Bak askerlerimizin canı çok az kaldı. Direkt saldırsak mı? Onların askerleri yok.
Hı hı. Hı hı.
Saldır saldır. Ama okçuları çok güçlü.
Hı hı. Bak bir tane asker geldi. Onlar iki taneler. Biz kaç taneyiz?
Biz azız ya. Bak bizimkiler sadece okçu. Geri çekilelim. Bak bak bir sürü kişi çağırdılar, görüyor musun?
Hı hı.
Aa, çok güçlüler. Nasıl yeneceğiz bunları?
Bilmiyorum.
Geri çekilmemiz lazım. Çok güçlüler çünkü.
Abi bak iki tanesini yendik. Onları neden biz taşıyormuşuz?
Saldırın. Aldık onları. Hadi. Evet tamam.
Bak. Ben sana dedim ya güçlü olmaz ki.
Hemen saldıralım hemen, çünkü askerleri çok güçlü. Kimse yokken vurup öldürmemiz lazım. Bak kimse yokken.
Hı hı.
İki kişiler.
Hı. İki kişiler. Korkuttu, bir daha kaçtı.
Evet hemen hemen. Saldırın. Bak okçularımız yardım ediyor. Geri çekileceğim.
Sular. Ne çekil. Gel. Sen
Bekle bekle bekle, az kaldı. Canı az kaldı. Gidiyor. Ve kazandık. Çak. Bunu da kazandık.
bir sefer de 7. bölüm.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Hı hı.
Böyle videoları istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Hı. Görüşürüz.